Selamünaleyküm arkadaşlar. Nazlı Mutfağı hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte anneannemle birlikte sufle yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz evimize. Saygılar, sevgiler, selamlar. Bugün torunlarım geldi sevgili izleyicilerim. Onlar sufle istediler. Bugün onlara inşallah birlikte sufle yapacağız. Bunun için malzemelerimizi hazırladık. Arkadaşlar iki tane yumurtamı görmüş olduğunuz gibi kabıma kırdım ve şöyle küçük boy toz şekeriyle bütün bardak ölçümüz bu arkadaşlar. Malzemelerimizin bu bardakla sütümüz var, bir bardak bir bardak sıvı yağımız var, bir bardak büyük bardak unumuz var, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, iki yemek kaşığı da arkadaşlar kakaomuz var. Sırasıyla şimdi hepsini ilave edip mikserimle bunu beyaz köpük olana kadar şöyle güzelce çırpacağız inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, şimdi suflemiz böyle bu şekilde köpük olana kadar yumurtamızı, şekerimizi çırptık. Şimdi arkadaşlar aynı bardakla bir çay bardağı sıvı yağımız var. Bir çay bardağı görmüş olduğunuz gibi sütümüz var arkadaşlar. Bunları da kenara alacağız. Sevgili izleyicilerim, şöyle iki yemek kaşığı dolusu kakaomuz var. Bunu da ekleyeceğiz. İçerisinde kalmasın. Bunu da ekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu malzemelerimizi bir güzel tekrardan çırpacağız. Yavaş yavaş. Şöyle sıçramasın, en düşük ayarda bir önce. Evet arkadaşlar, bu karışımdan sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi bir bardak, yani arkadaşlar altı yemek kaşığı unumuz var bunun içerisinde. altı yemek kaşığı un ya da bir bardak dolusu un arkadaşlar. Hani ölç, ölçümüm yapmayan arkadaşlarımız için kolaylık olsun diye bir bardak koydum. Yoksa altı kaşık, tam altı yemek kaşığı dolusu. Şimdi sevgili izleyicilerim, bir paket kabartma tozumuz var burada. Bir pakette vanilyamız var. Bunu da üzerine ekliyoruz ve tekrardan bu karışımımızı güzelce çırpacağız. Özellikle biraz derin kaba koydum ki de arkadaşlar sıçrama yapmasın sağa sola. Un tozuyor bildiğiniz gibi. Her tarafa sıçramasın, batırmasın diye.
Evet sevgili izleyicilerim, görmüş olduğunuz gibi suflemizin kıvamı bu şekilde. Şimdi bunu şöyle bir kolay bardaklarımıza boşaltmak için şöyle bir arkadaşlar dökeceğim kabıma. Bardaklara daha rahat, daha kolay boşaltmak için. Değil mi Dilacığım?
Hı hı.
Benim güzel Dilam ister de yapmaz mı hiç? Anneannesi. Torun bal arkadaşlar, torun bal. Evet sevgili izleyicilerim, şimdi tavamın içerisine, derin bir tavamızın içerisine arkadaşlar yapmış olduğumuz kek harcımızı şöyle bir bölüştüreceğiz yani hepsine. Çok fazla doldurmayacağım. Önce bir hepsine koyacağım.
Arkadaşlar Nazlı Mutfağa abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hep bizim hepimize yapıyor, size de yapıyor, bir de bize de yapıyor.
Evet. Sizlere de öğretmek için uğraşıyoruz arkadaşlar, emek veriyoruz. İnşallah siz de bir beğeni yaparaktan abone olup destek olursanız çok memnun oluruz. Allah'ım hepinizden razı olsun arkadaşlar. Destek olandan da olmayandan da hepinize çok teşekkürler.
Nazlı Mutfak her istediğiniz şeyleri yapar.
Evet arkadaşlar, şimdi bardaklarımızı böyle yarısından fazlasına koyduk. İçerisine ben bazılarının içerisine şu şekilde şöyle iki tane çikolata bırakacağım, fındıklı. Fındıklı çikolata koyacağım arkadaşlar, dilimleri ikişer tane. Fındıklı çikolatayı torunumun biri sevmediği için iki tanesine de Nutella çikolata koyacağız arkadaşlar, birer kaşık. Yani Nutella, Torku, evinizde artık hangi çikolatayı kullanıyorsanız bakın içini böyle sıvı nemli bir hale getirmesi için bu şekilde fındıklı çikolatayla da çok güzel oluyor arkadaşlar. Hepinize tavsiye ederim. Yediğiniz zaman ağzınıza fındıklar geliyor. Çok da güzel oluyor ama maalesef torunumun biri cevizi, fındığı, dilacı moda değil mi?
Sevmiyorum. Hı hı. Sevmiyorum.
Sevmediği için ona ayırıyoruz arkadaşlar. Dila hangisi olduğunu bilmemiz lazım. Şunun ikisi Nutellalı bak. Evet sevgili izleyicilerim, onu ben şimdi işaretlerim. Buradan şimdi şu kalan içimizden, sosumuzdan görmüş olduğunuz gibi üzerlerini kapatması için koyduğumuz çikolataların üzerini kapatmak için yani.
Döküyoruz.
Şu şekilde dibinde bıraktığımız bardaklarımızın üzerini kapatacağız yani.
Bence arkadaşlar kesinlikle evinizde denemeniz lazım.
Evet. Torunlarım istediği için bugün ben yapıyorum arkadaşlar. Aslında benim çikolatayla aram yok fazla. İzleyen arkadaşlarımız da bilir her zaman. Ama bugün torunlarımın canı istemiş. Onun için ben de tabii onları kırmamak için yapıyorum inşallah.
Bayağı da güzel gözüküyor.
Evet sevgili izleyicilerim. Şimdi bunların şu kenarlarını da bir sileyim. Ondan sonra ocağımıza gidiyoruz. Orada tekrardan sizlere döneceğim inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, ocağımın altını açtım. Görmüş olduğunuz gibi üç, altı, yedi tane, yedi mi oldu? Yok, altı tane bardağımız, suflemiz hazır. Arkadaşlar kaynatmış olduğum kettle'ımdaki sıcak suyumu şimdi tavama ekleyeceğim. Hani ısıtıp sıcak su koysak daha iyi olur. Bir de soğuk su koyup kaynamasını beklemeyelim yani. Uzatmamıza gerek yok. Evet arkadaşlar, bakalım şöyle bardağımızın tam yarısına gelecek şekilde sıcak suyumuzu koyduk arkadaşlar tavamıza. Şöyle göstereyim sizlere de kenarından, tam bardağımızın yarı yerinde arkadaşlar. Evet, bu da bu kadar yeterli. Sevgili izleyicilerim, şimdi bir kaynamaya başlayacak. Zaten kaynar su. Ondan sonra ağzını kapatacağız tavamızın. Kısık değil de tam şöyle hafif orta ateşe alacağız. Sevgili izleyicilerim, sevgili kardeşlerim. Ondan sonra yarım ateşte arkadaşlar şöyle on dakika toplam olacak arkadaşlar. Şimdi üç dakika ben bir bunu ağzı açık kaynamasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi de kaynamaya başlıyor suyumuz.
Evet sevgili izleyicilerim, suyumuzun nasıl kaynadığı yavaş yavaş görülüyor. Kaynamaya başladı arkadaşlar. Şöyle bu şekilde bir iki dakika ağzı açık kaynatacağım arkadaşlar. İyice kaynamasını bekliyorum. Ondan sonra da altını yarıma alacağım arkadaşlar. Ele, ocağım dokuzda benim. Yani dörde kısacağım. dörde orta ayarda arkadaşlar. Ağzını kapatacağız. Şöyle beş altı dakika arası da arkadaşlar saatimize bakacağız. Pişireceğiz ve ondan sonra kapatacağız altını. Yani toplam arkadaşlar en fazla on dakikada suflemiz hazır oluyor sevgili izleyiciler. Görmüş olduğunuz gibi kaynıyor suyumuz. Şimdi ağzını kapattım arkadaşlar. Şöyle yüksek, hani keklerimize değmeyecek şekilde bir kapak olursa yüksek böyle derin daha güzel olur arkadaşlar. Eğer bu şekilde kapağınız, tavanız yoksa tencerelerinizde de derin olduğu için koyup yani şu kabarma payı bırakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar iki, üç, dörde aldım ocağımın altını. Bu şekilde kısık şekilde kontrol ederek pişmesini bekleyeceğim inşallah. Bakın arkadaşlar çok güzel şu anda, yani iyi kaynıyor. Ağzı da kapalı. Muhteşem, yavaş yavaş da suflelerimiz kabarmaya başladı sevgili izleyiciler.
Kabarıyor.
Evet sevgili izleyicilerim, ocağımın altını kapattım. Arkadaşlar tam on dakikada suflemiz bakalım nasıl ne hale gelmiş. Sevgili izleyicilerim, eğer isterseniz şu kapağınızı koyarken de bir bez havlu sarabilirsiniz suyu çekmesi için, ama açarken de şu şekilde direkt kaldırıp da şöyle sularını bakın buharında çıkan suları da kenarına şu şekilde kontrollü bir şekilde açarsanız bez koymamıza da hiç gerek yok sevgili izleyicilerim. Ama korsanız da hiçbir zararı olmaz, faydası olur.
Şimdi, şimdi arkadaşlar suflelerimiz ortada gördüğünüz gibi. İçlerini yani öyle aşırı doldurmadığım halde muhteşem bir güzellik, yumuşacık bir kekler. Yani arkadaşlar inanın, şuna bir bakar mısınız? Yok böyle bir güzellik yani, mis gibi kokular aldı burayı. Şimdi şu tarafa geçeceğim ve evet sevgili izleyicilerim, suflelerimi görmüş olduğunuz gibi hazır. Yumuşacık oldu, pamuk gibi, öyle bir güzel dokusu var ki de sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle üzerlerine hafif pudra şekeri ekleyeceğim arkadaşlar. Soğuduktan sonra eklerseniz daha güzel oluyor. Ben hafif ılıttım arkadaşlar. Yaramaz torunum olduğu için bana rahat vermiyor pek. Yaptığım her işi de böyle biraz acele yapmak zorunda kalıyorum sevgili izleyicilerim. Evet arkadaşlar. Şöyle şimdi doku testine geçeceğiz inşallah. Ela. Çocuklar yiyeceği için arkadaşlar tabii ki. Şöyle bir tanesini ben sizlere göstereyim kıvamını arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar kekinin güzelliğini görüyorsunuz. Şuna bakar mısınız bir? Muhteşem bir lezzet sevgili izleyicilerim. Yani inanın tavada böyle bir güzellik pişiyor. İçerisinden de tabii ki şu şekilde çikolatalarımız eriyor. İçerisine koymuş, koymuş olduğumuz çikolatalarımız bu şekilde arkadaşlar. Fazla karıştırmak istemiyorum ama inanın bakar mısınız? Muhteşem bir güzellik, muhteşem bir lezzet. Ela, Ela gel bir tadına bak anneanneciğim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi suflemiz hazır.
Ben de bakayım.
Tamam sen de bakacaksın ama sıcak bir tanem. Ben şimdi ablalara amcalara gösteriyorum. Tila bak.
Ben de bakacağım.
Heh.
Tadına bakayım anneanneciğim.
Anne. Bak. Bir test yapın siz hadi. Sıcak, dikkatli ol.
Evet sevgili arkadaşlarım, tekrardan hepinize sağlıklı, hayırlı, huzurlu Ramazanlar diliyorum. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet, şifalar olsun. Bütün malzemelerimi açıklama bölümüme yazacağım yine de inşallah. Sevgili arkadaşlar, başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Dila, beğendin mi? Söylesene onu da.
Hem de çok beğendim.
Güzel mi tadı?
Hı hı.
İyi olmuş mu?
Hı hı.
Afiyet şeker olsun, şifa olsun yavrularım. Evet sevgili izleyicilerim, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.